Hazal ne oynuyorsun? Squid Game mi? Şeker mi şimdi kıracaksın?
Evet.
Hadi bakalım, yanacak mısın?
Bu illa şu yanları da kesmek lazım.
Evet evet, hadi 20 saniye kaldı, çabuk. Bitir o zaman hadi.
Bir kere bana şemsiye çıktığında direkt
Eyvah Hazal gitti.
he taşıya baksana.
Ne oluyor?
Bir daha
Tekrar. F ne ya? Bari şey falan gelseydi. Kendine göre mi geliyor bu? Farklı mı geliyor?
farklı.
Eyvah.
Meryem'den bir taktik öğrendim ben de.
Hadi bakalım.
Aa, göz bu çok zor.
Gene bitiremedin. Yine aynısı mı gelecek?
Evet bak şimdi taktik uyguladı Meryem bana. Bak.
He. Hadi yap bakayım hızlıca.
Bak.
Geç bakalım şu bölümü. Diğer bölümlere geçiyor mu?
Derken geçiyor geçiyor.
Kırıldı.
Ama bana şemsiye gelince bana 59 dakika, ay 59 50 dakika var.
Hı. Hızlı yap, hızlı yap, hızlı yap. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk yap.
Aralar çok zor.
İnanamıyorum Hazal ya. Yanacaksın çabuk. Süre doluyor.
9'da niye kırmızı yanınca çok
Hazal süre doluyor. Hazal süre doluyor.
derken
Yandın. Geçemedin oyunu bir türlü ya. Hadi.
bir kere
Hadi oyunu geç. Hep de bu geliyor ya. Niye farklı gelmiyor?
böyle sırayla bütün anne bu herhalde
Niye farklı gelmiyor? Şuraya da çoraplarını koymuşlar. Bakın arkadaşlar. Şurada.
nasıl?
Geçemedin değil mi? Hızlı. Hızlı. Ama bu çok zor. Bak bu şemsiyeden daha zor. Böyle bir şey yok ki ya.
Şemsiye de ben tek
Oyunu kapat tekrar aç ya. Sinir oldum. Şemsiye gelmiyor mu?
bir şey geldi de benim
Hep bu geliyor Hazal. Geçemedim bak şu an çok sinir oldum. Hadi bunu geçelim. Bence kapat oyunu baştan aç. Ne dersin?
öyle de olmuyor ki.
Olmuyor mu? Aynısı mı geliyor tekrardan?
Hep böyle.
Hızlı. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şunu.
Eyvah.
Aa, bu niye çıkmıyor?
Olmadı gene.
İndirmiş.
Arkadaşlar biz oyunu değiştirdik. Bunu açtık. Çünkü diğerinde sadece o geliyor. Bir de geçilmiyor. Sinir olduk. O yüzden değiştirelim dedik. Bunda şeker kırma oyunu oynayalım dedik. Bakın size de gösterelim.
Bak bunu da yaptık.
Bunda geçtik. Hadi bakalım diğer seviyede ne oluyor? Ne geliyor?
Hemen.
Para kazandık. Evet.
Hep böyle geçti de öyle olmuştu.
Tamam. İnterneti kapatsaydın keşke, reklam geliyor bak. İnterneti kapatmadığın için.
O ördek.
Ördek ne alaka ya? Squid Game'de ördek ne alaka? Süresi var mı bunun da?
Şu.
Ha, varmış. Çabuk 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 çabuk. Tam zamanında bitirdin Hazal.
Burada Muz.
Ya muz ne alaka? Normalde şemsiye, yıldız, üçgen, daire. Bunlar da değil mi? Bu ne? Bu da mı reklam?
Reklam.
Allah'ım ya Rabbim, bir sürü reklam geldi ya.
Baksana bilemedim. <laughs> Kazandım.
Dur interneti kapatalım da gelelim.
Olur.
Hadi bakalım, interneti kapattık şimdi. Reklamsız oynayalım değil mi?
Reklam gelirse
Bilmiyorum artık.
ya muz.
Gene muz gelmiş Allah'ım ya Rabbim.
Acaba Squid Game'de
Ya bu çok kolaymış ama bu oyun çok kolay. Diğeri daha güzeldi. Dur bulursam arkadaşlara onu göstereceğim.
bak
Diğerinde yeşil ışık, kırmızı ışık falan var ya. Onu oynuyorsun. O çok güzel.
benim tablet.
Hadi bakalım buradan ne çıkacak? Para çıktı. Sıradaki dondurma. Tüh ya.
Acaba şurada kırıyor. Aha kırılıyormuş.
Aa, sonra ne oluyor?
Bilmiyorum. Gene aynısı çıkacak herhalde.
Evet bakalım.
Evet.
Evet yine aynısı çıktı.
Çok basitmiş.
Etrafından kırıyorsun. Şu şekilde geçiyorsun. Aa bak ne kadar zor. Seviye seviye zorlaşıyor, farkında mısın? O kadar da kolay değilmiş. Kolay gözüküyordu bak. Acele edersen çat diye yukarısı kırılıyor. Çünkü oraların şeyleri ayrı ayrı.
Bir de gel.
Nereye batırdığına bağlı.
Acaba gerçek Squid.
Bitti mi?
Evet bitti.
Hayır bak burası kaldı. Burası kaldığı için kabul etmiyor. Heh, şimdi bitti.
Ay, arkadaşlar acaba gerçek Squid Game'de bence en kolayı şemsiye. Çünkü diğerlerinin kalıbı daha kalın ama şemsiyeninki daha ince.
Hı? Hı.
O yüzden
Hazal son oynuyorsun. Kapatıyoruz. Artık uyku vakti, yarın okul var. Hemen. Bu ne ya? Demlik gelmiş.
<laughs>
Allah Allah çok komik yani. Son kez deniyorsun demliği. Sonra arkadaşlara görüşürüz diyoruz. Bir sonraki Squid Game oyununda arkadaşlara göstereceğiz. Daha güzel.
bence şey de çıkmalıydı bence.
Bence televizyona yansıtalım. Oradan oyunu çok güzel olur.
Bence bir televizyon çıkmadığı kaldı.
Hı hı. Hadi bakalım.
Yaptık.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz yarın. Tekrar güzel bir Squid Game oyunu göstereceğiz size.
Bak.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.